Herkese merhabalar, hepinize iyi pazarlar, güzel bir pazar akşamı geçirmeniz dileğimle kanalıma hoş geldiniz. Her zamanki gibi sefalar getirdiniz benim kıymetli sadık izleyicilerim. Bu yıkamamda sizlerle birlikte koyu renkli çarşafları, yorgan kılıflarını yıkayacağız. Hemen vakit kaybetmeden makinenin içerisine yorgan kılıflarını atalım. Bunlar boya döküyorlar. Bunun için bunları ayrı olarak yıkıyorum. Burada El Jardín del Paraíso bir ölçek, yani şu küçük ölçekle ve bir ölçekte Medusa. One cup El Jardín del Paraíso, one cup Medusa. Okay. Medusa Color Mix. Elbette bitti mi bitmedi. Kalgonumu alayım. Şuraya da kalgon. Tamamdır. Soda yok. Soda koymuyoruz. Çünkü bunlar koyu renkli. Ayşe Hanım bana sürekli soruyor sodayı nelere kullanabiliriz? Hangi çamaşırlara konur, hangi çamaşırlara konmaz diyor kendisi, soruyor bana. Ayrıntılı bir şekilde ben de ona yorumlarda e, sorusunu cevaplıyorum. Soda böyle çarşaflara koymayın. Rengini artır. Zaten altmış derecede yıkayacağımdan dolayı hiç gerek yok. Şimdi normal e, pamuklu da yıkayabilirim bunları. Pamuklu da başlatıp zaten süreyi düşürecek. Normal pamuklu da ben başlatıyorum. Pamuklu altmış derece. Daha sonradan ekrandan artı bir ek durulama ekleyeceğim. Bunu zaten biliyorsunuz. Şimdi makinenin üzerine kalkalım. Bunlar koyu renkli olduğu için biraz A B C, biraz da koku vermesi için Bingo giysi şampuanı. Bingo giysi şampuanını yıkama parfümü kullanmadığım için koku vermek amacıyla ekliyorum. Çok az. Biraz da A B C siyah. Evet.
Bunu size tavsiye ederim, mutlaka kullanın. Alın. Markete gittiğiniz zaman koklayın, bana hak vereceksiniz. Bildiğiniz karışık meyve suyu gibi kokuyor. Ve burada Frozen Blueberry. Uzun zamandır bunu kullanmıyordum. Şöyle yumuşatıcılarıma şöyle bir göz gezdirirken bir de baktım ki Frozen Blueberry'yi gördüm. Neden bu çarşaflarda kullanmıyorum ki diye kendime <laughs> söyledim kendi kendime. Çarşaflarda bunu kullanmalıyım dedim. Ve şu an kullanıyorum. Yeterli gelecektir. Çok da fazla max kadar doldurmadım içerisinde çünkü fazla miktarda çarşaf yok. Frozen Blueberry, A B C siyahlar için olan sıvı deterjan, Bingo giysi şampuanı dört çarpı dört bakım, Medusa ve El Jardín del Paraíso ve Calgon. Bu kadar. Günün kombinleri bu şekilde. Videomu ilerleterek izleyen izleyiciler için söylüyorum. Siyahlar için olan A B C'yi dökmemin sebebi birincisi altmış derecede yıkadığım için, ikincisi e, koyu renkli çarşaflar oldukları için. Ha dökmek zorunda mıyız? Hayır değiliz. Sadece bir adet toz deterjanla da yıkayabilirim. Sizlere farklı bir fikir olması için böyle bir video hazırladım. Bir adet toz deterjanla da bunları yıkayabilirim. Örneğin Persille ya da Omo renkler için tozla da yıkayabilirim ya da Ariel'le. Bingo'yla da yıkayabilirim. İçerisindeki deterjan bakın tam olarak geldi. Bir daha deterjan eklememe gerek yok. Az miktar su eklerim. Bu kadar yeterli. Miktar otomatiği şu an aktif halde. İçerisindeki çarşafların miktarını ölçüyor. bir saat yirmi iki civarları falan verecektir muhtemelen. Bir tane hanımefendi geçen gün bana yorumlarda yazmış. Demiş ki kırk derecede çarşafları yıkıyormuş kendisi. altmış derecede çarşaf yıkayanı da ilk kez sizde görüyorum diye yazmış. Bir, herkesin yıkama alışkanlığı farklıdır. Herkesin yıkama alışkanlığına saygı duyarız. Kimi insan kırkta yıkar, kimi insan altmış derecede yıkar. Herkesin alışkanlığı, yıkama ve temizlik anlayışı farklıdır. Saygı duymaktan başka bir şey yapamayız.
Kalkıp da illa altmışta yıkayacaksın, yetmişte yıkayacaksın diye bir şey burada ben söyleyemem. kırkta yıkıyorsanız o sizin bileceğiniz iştir. Ben altmış derecede yıkıyorum. altmış derecede yıkanan çarşaflar her zaman daha hijyenik oluyorlar. Eskiden okulda sağlık dersimiz vardı. Sağlık dersimizde de e, çarşafların altmış derecede yıkanması gerektiğini kitabımızda yazıyordu. Mutlaka eğer okullarınızda, e, küçükler için söylüyorum, sağlık bilgisi dersiniz falan varsa mutlaka bu, bu konulardan bahsedilmiştir. Sanıyorum ki o dersimiz lise bir, lise bir ya da lise ikide olması lazım ama sanki lise birde diye hatırlıyorum o dersi. O derste çarşafların altmış derecede yıkanması gerektiği yazıyordu kitabında özellikle ve derste de işlemiştik o konuyu. Ve hatta o zamanlar içimden diyorum ki zaten biz hep altmış derecede yıkıyoruz çarşafları diyordum. Küçüklüğümden beri hep altmış derecede çarşafları yıkarım. Ama bazı insanlar siyah çarşaf kullanıyorlar, lacivert çarşaflar kullanıyorlar, kırmızı, bordo renkli çarşaflar kullanıyorlar. Ee, onlara söyleyebileceğim, nasihat verebileceğim şey de ya ön yıkamalı uzun bir programda kırk derecede ya da otuz derecede yıkayın artık hangisini isterseniz. Ama mutlaka uzunda yıkattırın. Uzunda yıkattırırsanız yine altmış derecenin e, performansını alabilirsiniz. Ben böyle diye düşünüyorum ve tozla alabilirsiniz. Yanına bir adet de siyahlar için olan sıvı deterjan eklerseniz bu şekilde yıkayabilirsiniz. Tamamen beni örnek alın demiyorum. Çünkü herkesin evindeki çarşaflar birbirine uymaz. Benden örnek alırsınız, bir bakarsınız ki çarşaflarınızın rengi çok ağarmış olabilir. Dediğim gibi siz daha iyisini bilirsiniz. Evet, ben şimdi kısa bir ara veriyorum. Makine süresini güncelleyeceği zaman tekrardan ben buraya döneceğim. Şu an iki saat yirmi sekiz dakika olarak görünüyor. Keşke biraz daha böyle çabucak süresini güncellese, bu kadar böyle beklemese. Neyse ki mühendisleri böyle karar vermiş.
Tekrar görüşmek üzere. Evet, tekrardan geldim. Makine bir saat otuz sekiz dakika olarak süresini güncelledi. Gayet güzel. Perfect. Hatta su koymasam mı diye düşünüyorum. Hadi koymayayım bu yıkamamda. Su eklemeden bir yıkama olsun. İçerisindeki su çünkü yetmiş gibi görünüyor. Kafi bir su var içerisinde. Yeterli. Zaten köpürdü iyice. Dünkü açık renkli yorgan kılıfını da yorganla birlikte ilk defa yıkadım. Hayatımda ilk defa yorganla birlikte çarşafını makinede yıkadım. Arkadaşımdan ilham aldım. Geçen gün kendisi yorgan yıkadı. Yıkadığı yor-, yorgan yanında kılıfı da vardı. Ben de bir defalığına böyle bir deneyeyim bakalım nasıl olacak dedim. Makine zorlanmadan yıkadı. Hatta makinenin zorlanabileceğini, e, sıkma performansının biraz değişebileceğini düşündüm. Ama olmadı. Pero sıvıyı merak ediyorsanız onun videoları da gelecek. Onu iki farklı çamaşırlar üzerinde yine test etmek istiyorum. İş elbiselerinde onu ben test ettim. Gayet güzel temizlemiş iş elbiselerini beğendim. E, vaktim olmadığı için short bir video çektim onlara. Onun tanıtımını yapacağım en kısa zamanda aklımda. Başka bir zaman e, Olcay abiden ilham alacağım bir video var. O da aklımda. Onu da yapacağım. Hiç merak etme. Olcay abi, o video aklımda. Hepsini sıraya koydum diyebilirim. Planlı, programlı şekilde videolarım devam edecek. Yasemin ablanın videosunu beğenmişsiniz. Güzel yorumlar aldım sizlerden. Gayet güzel bir yıkamaydı. Battaniye muhteşem kokuyordu. İnanılmaz güzel kokuyordu. Kendisine yine buradan teşekkür ediyorum Yasemin ablaya. Selamlarımı, sevgilerimi yolluyorum Almanya'ya ve onun ailesine. Gayet güzel bir yıkamaydı. Tebrik ediyorum kendisini ve tam da benim tarzıma uyan bir yıkamaydı.
Dün yıkadığım yorgan da aynı şekilde muhteşem kokuyordu. Peros'un kırmızı yumuşatıcısı, Ruby Jasmine yumuşatıcı ve Bingo Lovely sıvı deterjan birbirine inanılmaz derecede uymuş, mutlaka deneyin. Eğer evinizde Bingo Lovely sıvı deterjan varsa lütfen deneyin. Sevdiğiniz favori, e, favoriniz olan bir deterjanla Bingo Lovely'yi beraber kullanın. Peros'un kırmızı yumuşatıcısı ve Ruby Jasmine yumuşatıcı karışımını birlikte kullanın. Benim dediğime geleceksiniz. Bu çocuk doğru söylüyor diyeceksiniz. Evet, kısa bir ara vermem gerekti. A S M R tarzı videolarımda gelmeye devam edecek. Hüseyin bir yorum yazdığı akşam A S M R tarzı videolarına devam et. Çok güzel oluyor. İşten geldiğim zaman sessiz bir şekilde senin çektiğin videolarını izlemek iyi geliyor dedi. İşimin yorgunluğunu üzerimden çıkıyor dedi kendisi. Sağ olsun, var olsun Hüseyin kardeşime buradan selam yolluyorum. Merak etme. E, sessiz videolar çekmeye de devam edeceğim. Sessiz videolar çekmemi istemeyen izleyicilerim de var ama e, ben de seviyorum sessiz videolar çekmeyi. Biraz işime geliyor. Sabah erkenden de video çekince uyku sersemi bir ses tonuyla konuşmamış oluyorum. Hem kolayıma geliyor hem de ben de seviyorum sessiz bir şekilde video izlemeyi. Arkadaşlarımın sessiz videoları da hoşuma gidiyor. Evet sevgili izleyiciler, kanalıma verdiğiniz desteğiniz, sevginiz, ilginiz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yükleyeceğim videomda sizi tekrar burada bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hepinize tekrardan iyi akşamlar. Allah'a ısmarladık. Ciao.